Şimdi bizi dinleyen herkes Ahmet Bulut'un bu 5 soru karşısındaki konuşmalarının ne kadar kekelediğini gördü. Herkes her şeyi anladı bence. Dolayısıyla boş meydanı boş bulmayacaksın karşında
Bak sen bana keke dedin ya. Bak sen göreceksin. Bak sen bunu mahkeme bunu ben kekeleyim ben 5 yaşından beri kekeliyorum. Bu ayıp da bir şey değil. Anladın mı?
ben seni kekelemene bir şey demiyorum bak.
Sen 35 sene bak kekele diyorsun bana. Beni küçük düşmeye çalışıyorsun.
Hayır hayır bakın
Anladın mı?
Ben insanların Aykut.
Sayın Demir, Sayın Bulut. Bakın efendim lütfen çok fazla tartışmayalım gecenin bu saatinde.
Bu arkadaş biraz fazla alıngan.
Saat de artık ilerliyor yavaş yavaş.
Aykut Aykut bir dakika. Ben insanların kusurlarını alay etmem. Sadece insanlar yalan söylediği zaman kekelemeye başlarım. Onu ima et.
Bak yalancı diyorsun bana. Bak yalancı diyorsun bana.
Ben
Ya yalancı önden gideni sensin. Çünkü sen orada duyum alıp konuşuyorsun.
bak şimdi Ahmet Bulut.
Ya da ayrıca sen de kimsin? Ben seni muhatap almam. Ben seni görsem bir şey yapmam. Anladın mı?
Ahmet Bulut biraz evvel dedi ki Dembaba'yı ben aldım götürdüm. Şimdi bak dedim başka bir şey söyledi.
Ya yürü ya tamam abicim sen yaptın, siz yaptınız, ben her şeyi ben yapmadım.
Ha.
Tamam mı? Rahat mısın?
Biraz evvel dedin ki ay be şöyle böyle her şey ortaya çıkıyor.
Rahatladın mı şimdi? Hayır rahatladın mı şimdi?
Her şey ortaya çıkıyor.
Ha, rahatladın mı şimdi? Rahatladın mı şimdi?
Ahmet, gerçeklerin ortaya çıkmak gibi huyları vardır.
Tamam rahatladın mı?
Öyle meydanı boş bulup sallamayacaksın. Erdal Torunoğulları
Ya sen sallıyorsun abicim, sen sallıyorsun. Sen yarın yine at tut tamam mahkemede seni vereceksin.
Bakın ama lütfen Sayın Bulut, Sayın Demir lütfen bakın iyice kişiselleşmeye başladı bu iş.
Ahmet Bulut.
Yani şöyle Sayın Bulut bakın Turgay Demir Türkiye'nin önemli gazetecilerinden, önemli figürlerinden birisidir.
Aykut bir dakika. Aykut, Erdal Torunoğulları Türkiye'ye dönüp açıklama yaptığı akşam
Sayın Bulut da başarılı bir FIFA menajeridir. Hatta kendisi de vurguladı, Avrupa'nın ilk beşi içinde önemli bir menajerdir. Siz de çok çok önemli, yılların eskitemediği bir gazetecisiniz. Bakınız kişiselleştirmeyelim lütfen.
Aykut bir şey soruyorum. Aykut bir şey soruyorum.
Eğer sizin sorduğunuz soruya, bakın Sayın Demir, siz bir soru sordunuz, Sayın Bulut buna yanıt verdi.
Erdal Torunoğulları Aykut bir dakika.
Daha fazla kişiselleştirmeyin ve bu iş iyice hakarete doğru gidiyor lütfen.
Aykut bir dakika.
İstirham ediyorum efendim sizden.
Aykut bir dakika. Erdal Torunoğulları Türkiye'ye gelip benim açıklamalarıma benzer şeyler söylerse Ahmet Bulut beraber yayına katılmayı kabul ediyor mu? Ben Erdal Torunoğlu.
Ediyor musunuz Sayın Bulut?
Bakın ben hiçbir şeyi Turgay Bey orada ben ilk defa hayatımda bir şey ben 5-10 kere bağlandım belki kanala bugüne kadar 15 senede.
Doğru, doğru, doğru.
15 senede. Çünkü ben işimi yapmak istiyorum. Ben burada ben bunu yaptım ettim.
Geliyor mu gelmiyor mu?
Ben biliyorum. Yıldırım Demirören Başkan, eski başkan biliyor. Fikret Orman Başkanım biliyor. Siz ne düşünüyorsanız benim onunla değil. Siz bana iftira attınız. Ben de onun için şey yaptım.
Geliyor mu gelmiyor mu? Geliyor mu gelmiyor mu? Yayına geliyor mu gelmiyor mu onu soruyorum.
Ben hiçbir yayına çıkmam. Ben zaten kekeliyorum. Orada yine yalan söylemiş olurum. O zaman ben çok kötü duruma düşerim.